Hoş geldiniz. Öncelikle bize biraz kendinizden bahseder misiniz? Benim adım Mustafa Haccar. 30 yaşındayım. Halep şehrinden gelen bir Suriyeliyim. 5 yıldır Türkiye'de yaşıyorum. Türkiye'ye geldiğimde evliydim ve o zaman çocuğum yoktu. Şimdi iki çocuğum var ve eşim yine hamile. Türkiye'deki yaşamınızı nasıl değerlendirirsiniz? Burada kalmayı düşünüyor musunuz? 5 yıldır Türkiye'de yaşıyorum. Ve burada mutluyum ama sağlığım nedeniyle bazı zorluklarla karşılaşıyorum. Önemli bir cerrahi müdahaleye ihtiyacım var ve Türkiye'de mevcut değil. Bu yüzden üçüncü bir ülkeye iltica başvurusunda bulundum ve gidemezsem burada kalacağım. Bu ülke güzel. Suriye'deki durum çok kötü. Güvenlik yok, güvence yok. Şimdi burada kalmak zorundayız. Koronavirüs salgını son zamanlarda hepimizin gündeme haline geldi. Siz bu hastalık hakkında neler biliyorsunuz? Ve Covid-19 hastalığı sizin hayatınızı nasıl etkiledi? Koronanın soğuk algınlığına benzer belirtileri var. Ve bir kişiden diğerine dokunma ve hava yoluyla bulaşan bir virüstür. Ancak korona soğukta biraz daha tehlikelidir. Kronik hastalıklardan muzdarip kişileri daha fazla etkiler ve ölüm olasılıkları daha fazladır. Korona güçlü bir virüstür. Başından beri dikkatli oldu. Allah'a şükür ailemde hiç kimse bu hastalığa yakalanmadı. Ancak bazı arkadaşlarım bundan etkilendi. Ve gerçek şu ki korona tehdidi de hala devam ediyor. Ve ekonomik açıdan büyük ölçüde etkilendik. Çünkü birçok işçi hayatını kaybetti. Sokağa çıkma yasağının insanların yaşamları üzerindeki etkisi büyük ölçüde azaldı ve hızlı yayılma korkusu ortaya çıktı. Aslında bizler de Türk hükümeti ve sivil toplum kuruluşları tarafından çok daha fazla yardım bekledik. Fiyatlar yükseldi ve bir ekonomik kriz yaşandı. Nadiren veya çok az dışında maske ve eldiven gibi korona hastalığıyla mücadele için gerekli ekipmanları sağlayacak yardımı hiç kimseden bulamadık. Bu süreçte alınan önleyici tedbirlere uymak sizi zorladı mı? Koronavirüsten korunmak için hepimizin hayatında birçok değişiklik gerçekleşti. Hijyen ve mesafe tedbirlerinin yanında sağlık ve beslenme rutinlerimizde gözden geçirdik. Sizin bu süreçte hayatınızda ne gibi değişiklikler oldu? Korona hastalığından önce genellikle dezenfektanları çokça kullanıyorduk. Ancak hastalığın başlamasıyla birlikte bunları kullanımımız arttı. Ve dezenfektanları gittikçe daha fazla kullanmaya başladık ve daha temkinli hale geldik. Kullanmaya yeni başladığımız bizi zorlayan ama alıştığımız şey maske kullanımı oldu. Bunun gibi hayatımızda büyük değişiklikler meydana geldi. Ancak hijyen ve dezenfektanlar açısından zaten kullandığımız için bir şey değişmedi. Bu açıdan Korona en çok sağlık durumumuzu etkiledi. Hastanelere gitme açısından aşı olan bir çocuğum var ve hastane ya da dispansere gitme korkumuzdan dolayı aşının son tarihine geç kaldık. Korona hastalığının buralarda yaygın olarak yayıldığını duyduk. Bu yüzden aşıyı erteledik. Ve ayrıca bir hastalığımız olduğunda ilacı yazdırmak için hastaneye gitmekten korkuyorduk. Korona kapmaktan çok korkuyorduk. Korona hastalığı korkusuyla hastaneye gitmiyorum. Virüsün bana veya aileme yayılmasından çok korkuyorum. Eklemek istediğiniz bir şey var mı? Bu kriz Suriyelileri, Türkleri ve tüm milletleri etkiledi. Fiyatlar yükseldikçe ve tüccarlar bu krizden faydalandıkça yardım sağlama konusunda hükümetten veya kuruluşlardan yardım vaatleri duyduk. Ancak gerçekte kuruluşlar yardım sağlamadığı için hiçbir yerden yardım alamadık yardım sınırlı ve kıttı ve birkaç aileyi içeriyordu ancak çoğu insan hiçbir şey alamadı